Evet. Şu anda arkadaşlar camdan dünyayı izliyoruz. Aç şunu abi. Aç. Ha. Ha, cam açıldı. Şuraya aşağı. Şurası. Açıldı. Çok güzel.
Üstünü kalktı oğlum. Şunu kalktı yana gitti.
Tamam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dünyanın otuz metresine kadar giden süper yıldıza hoş geldiniz. Şu rezalete bak. Aşağı bakıyorum bak. Bak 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 bak. Yukarı bakıyorum. Telefonu dikkatli tutmaya çalışıyorum çünkü aşağı düşebilir. Hadi bay bay.